Yani 17-25 Aralık darbesinde. Bunlar tamamen Amerika'nın çıkarlarına, küresel güçlerin çıkarlarına hareket etmişlerdir. Bakın 17 ve 25 Aralık'ı yapan savcılar. Zekeriya Öz, Celal Kara, değil mi? İşte bir tanesi de bugün Adnan Çimen, yani dün yurt dışına çıkış yapmak isterken geri çevrildi. Bu savcılar, şimdi mesela Celal Kara giderken bana dava açarak gitti. Yani yurt dışına kaçarken bize dava açtı. Ne? Ben 17 Aralık darbedir demişim. O diyor ki darbe değildir, yolsuzluk. O zaman kal kardeşim, savun. Eğer bu darbeyse sen doğru yaptığına inanıyorsan kal Türkiye'de, gitme bir tarafa, kaçma. Değil mi? Nereye kaçtın sen? Hayır, nereye gittin yani? Şimdi biz mesela bak ben 28 Şubat'ta devlet beni Amerika'ya gönderdi. Ben hemen bu Türkiye'de bu darbe süreci başlayınca gelmek istedim, kabul etmediler bak. Ondan sonra diyorlar ki orada Mesut Yılmaz dedi ki ya dedi gelecek ya gelecek. Sen kimsin ya? Sen millet iradesine Doğan'la beraber oturup el koyan bir adamsın. Bak orada çok çok acayip beddua ettim bu Mesut Yılmaz'a. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa yolsuzlukla düşen bir başbakandır o. Yurt dışındaydı. Allah aynı şekilde yolsuzlukla, Türk Bank yolsuzluğuyla düştü. Tamam. Bunlar halen şimdi bak çıkamazlar Türk milleti önüne. Şimdi ben mesela bu bir kitap yazdım. Deşifre falan isimde. Yani birkaç tane kitap. O zaman bu Çevik bir falan kuvvet komutanı topladılar. Biz de hatıralarımızı yazalım dediler. Demirel de yazacaktı. Yazamazlar arkadaşlar. 28 Şubat süreci Demirel olmasaydı, yani öldü ama yani Allah rahmet eylesin diyorum yani bir Müslüman olarak. Ama bilemiyorum yani tabii ben hiçbir zaman için daha önce de söyledim. Ona öbür dünyada hiçbir dünyada hakkımı yani helal etmem. Hiç kimse de etmez. Bu ülkede milli manevi inançları başörtüsü nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın çok önemli görevleri vardır. Yani bu devlet görevleri öyle çok basit görevler değildir arkadaşlar. İnsan hakkı kul hakkı kadar önemli bir şey yoktur. Kul hakkını yemiştir Sayın Demirel. Yani burada ne kadar Türkiye dışında okuyan başörtülü kadın varsa bunların haklarını yemiştir. Yani burada okunmak suretiyle. Düşünün, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı kızlarını dışarıda okutmak durumunda kalmıştır bunların yüzünden. Bu tür tehditler Türkiye'de azalmaz. Bakın bu tür tehditleri devamlı kaşıyan bir yapı vardır Türkiye'de ve o tarzda yetiştirilmiş de insanlar da vardır. Şimdi siz bugün mesela Aydın Doğan biat etmiş diyoruz. Ya kardeşim sen Sayın Cumhurbaşkanı'na biat etme. Sen Türk milletine biat et. O bakımdan bitirebilir misin? Ne kadar oldu? <laughs> Oldu mu? Evet. Değerli arkadaşlar, tabii ben biraz böyle başlayınca 28 Şubat'ta devreye girince konuşuyoruz böyle. Tabii yani bütün şeyimiz şudur. Hakikaten ben birçok seçimde, ben 50 doğumluyum, 65 yaşındayım.
Devamlı mücadele, belimde silah gezerim yani, onu da söyleyeyim, koruma falan da istemem. Türk milleti o kadar güzel yani bu seçimlerde oyunu kullanıyor ki bu son seçimde de öyle yapmıştır. Bakın birdenbire Erdoğan şu anda dünyanın göz bebeği olmuş durumdadır, Cumhurbaşkanı. Bu da bizim iftihar edeceğimiz bir şeydir.
Sihirbaz ilanı.
Çünkü millet olarak biz ona bu yetkiyi vermişizdir. O bakımdan ben Türkiye'nin çok daha iyiye gideceğini, terör belasının zaten şu andan itibaren bitmiş olabileceğini düşünüyorum. Bizi sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınızı da kısa kısa cevaplayayım. Buyurun.
Kendinizi de tanıtırsanız.
İhsan Sivri, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda Eğitim Şube Müdürlüğü görevimi ifa ederken emekli oldum.
Evet.
Bu tabii genelge yayınladılar. İrticayla ilgili bir eğitim vereceğiz dediler. Ben vermediğim için görevimi aldılar.
Ta o dönemde yani.
Evet. Ecevit döneminde. Ben şu konu arz etmek istiyorum Sayın Başkanım.
Evet. Evet.
Sizleri televizyon kanallarında ve Yeni Şafak'ta okuyorum, dinliyorum. Tebrik ederim. O azimli cesaretin yüzünden teşekkür ederim. Ulu Hakan Sultan II. Abdülhamit göreve geldiği zaman Osmanlı'nın etrafını akraba şeklinde sarmışlar. Şanlı Türkiye gibi.
Evet.
İlk olarak dünya tarihinde gizli istihbarat teşkilatını kurmuş ve İrade'yle şu anda İrlanda ile İngiltere arasındaki savaşı devam ettiriyor. Ve 33 sene bu istihbarat sayesinde Osmanlı ayakta tuttu. Şimdi bizim de yurt dışında böyle bir istihbaratımız olsa biz bu duruma gelmezdik. İnşallah öyle bir çalışmalar acaba yapılacak mı, yapılmayacak mı? O yönden bir bilgi istiyorum.
Evet. Evet. Şimdi sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii aslında bu AK Parti'nin icraatlarını <laughs> o kadar hani seçim falan da yok, onun için rahat konuşuyoruz. Yani anlatmakla bitmiyor. Bakın Milli İstihbarat Teşkilatı'nı hatırlarsanız Hakan Fidan atanmasıyla birlikte aleyhte bir şey başlamıştı. İsrail'in başını çekti. Türkiye'de bu paralel terör örgütü mensuplarının devam ettirdiği bir şeydi bu. Yani orada Sayın Erdoğan bir kere Milli İstihbarat Teşkilatı'na çok önemli yetkiler veren, ama Milli İstihbarat Teşkilatı'na yetki derken yani Avrupa seviyesine Milli İstihbarat Teşkilatı'nı bir kere Avrupa seviyesine çekecek hem altyapısını, hukuki altyapısını hem desteğini, yani para desteğini sağlayacak bir takım mekanizmaları kurmuştu. Korkunç bir şey yani o zaman aleyhte Cumhuriyet Halk Partisi'nden tutun da efendime söyleyeyim işte MHP'ye kadar herkes bu işe karşı çıkmıştı. Tabii Allah'a şükür şu anda batılı ülke istihbarat servisleriyle boy ölçüşebilecek bir tarzda Milli İstihbarat Teşkilatımız var. Emniyet İstihbaratı'nın başkanı şu anda benim yanımda çalışmıştı kısa bir süre. Engin Dinç diye bir arkadaş yürütüyor bu işi. O da paralel yapıyı elinden geldiği kadar diyelim. Çünkü gözüken unsur 40 yıllık bir yapıdan bahsediyoruz. Tamamen örgüt içerisinde temizledi. Polis teşkilatı yani şu anda o da biraz bir darbe yemesine rağmen bu 17-25 Aralık sonrasında bu paralelin bizi hedef seçmiş olması. Çünkü paralel terör örgütünün şöyle bir hedefi vardı.
<clears throat> Türkiye'de Genelkurmay istihbaratı ve Milli istihbarata karşı alternatif bir istihbarat oluşturmak. Yani dediler ki ya istihbarat teşkilatı falan kurup uğraşacağımıza hazır bir istihbarata çöreklenelim. Siyasi ilişkiler nedeniyle maalesef bizim emniyet istihbaratını seçtiler. Burada çok ciddi anlamda örgütlenmişler. İşte görüyorsunuz bu maalesef ortaya çıkan casusluk, böcek olayları, birçok olaylar. Bunların hepsi şu anda tabii bu elebaşları, bunlar cezaevlerinde büyük bir kısımda temizlenmiş durumda. Temizlenmeyen grupların olduğu da belli. Bunlarla ilgili mücadele de sürüyor. Yalnız şunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin çok önemli sorunları var. Yani biz dışa karşı millet olarak AK Parti'ye, Sayın Cumhurbaşkanı'na büyük bir destek ve yetki verdik. Tabii Sayın, daha dikkat ederseniz seçimden 2 gün sonra bu bir takım operasyonlar Fethullahçı terör örgütüyle yapılmaya başlandı. PKK iki yakadan temizlendi. Zaten DAEŞ'e çok kapsamlı bir şey hazırlanıyor Türkiye olarak. Çünkü yani bunların da Türkiye içerisinde bakın Diyarbakır'da 7 tane canlı bombanın ölü ele geçirilmeseydi seçim günü çok ciddi Türkiye'de sıkıntı yaratacaklardı. Yani 7 canlı bomba 7 yerde patlayacaktı. Belki daha fazla olacaktı. Bu Diyarbakır'da yapılan operasyon bunu engelledi. Yani burada istihbaratımızın çok önemli şeyi var. Aslında biz geçmişte polis olarak yabancı ülkelerin bizde yaptıkları şeyleri, eylemleri tespit edemiyorduk. Açık konuşalım. Ama şu anda Türkiye bu reflekse de kavuşmuş durumda. Ancak yurt dışında örgütlenme meselesi biraz şey tabii zor. Yani çünkü hatırlarsanız bakın mesela geçen Almanya'da Erdoğan'ın istihbaratçıları falan diye birkaç kişi tutukladılar. Sözde Erdoğan yani böyle bir şey olmaz tabii bunlar. Çünkü Almanya Türkiye'nin aleyhinde çok ciddi uğraşan bir ülke. Yani o Birinci Dünya Savaşı sonrasında mesela Türkiye'nin IŞİD'le çok ciddi anlamda işbirliği yaptığını söylüyor. Ama PKK'lılara özel silahlar, roket atarlar üretiyor. Alman markası ve bunlar da yazıyor. O 13 tane, 3 il, 13 tane ilçede özel yönetim kurmak isteyen PKK'lıların hepsinin sırtında Alman roket atarları vardı. Yani açıkça ortaya çıktı. Ne oldu? Bu Allah büyük sığınmacı sorunu olunca Merkel koşa koşa geldi. Çünkü gidiyordu Merkel. Gene gidebilir. Yani bunlar değerli arkadaşlar. Yani bunların her işi para. Madde olmuş bu dünya. Tamam. Bunlar yani mesela Türkiye 2,5 milyon sığınmacıyı şu anda ülkesinde barındırıyor iyi veya kötü bir şekilde. Bütün Avrupa Birliği, dünya birleşiyor, 600 bin kişiyi barındıramıyor. Yani bu kadar basit. O bakımdan yani çok güçlü bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Dünyada Suriye, bakın Suriye çok önemli.
Suriye Savaşı'nda kazanan ülkeler dünyayı yeniden kuracaklar. Birleşmiş Milletler de gidecek. Değerli, NATO da bozulacak. Hepsi bozulacak. Dünyada yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Burada Türkiye'nin yeri çok önemli. Onun için Türkiye üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Ama burada bizim milletimiz bu olayı çok iyi anladı. Ama anlatmaya da devam edeceğiz. Yani bunlar bizim söylediklerimiz AK Parti'yi övmek için falan olan şeyleri biz söylüyoruz. Evet, o bakımdan inşallah hayırlısı olacak. Buyurun.
Hoş geldiniz öncelikle. O kadar. Biz tam bağımsız olarak hareket edebiliyoruz denebilir mi, yoksa müsaade edildiği kadar mı şu andaki hareket noktamız? İkincisi mesela o kadar askeri birlik var, güç var. Duyuyoruz, ediyoruz. Mesela bir Bolu'da özel hareket var. Göreve Güneydoğu'ya gidiyor. Tamamen askeri imkanlarımız, insan gücü olsun, ekipman olsun, o tarafa şey yapıp bütün şeyleri taranamaz mı bu insanlar, temizlenemez mi?
Kim için diyorsun?
PKK, terör örgütleri için.
Evet, evet.
Onların orada sığınakları, yığınakları biliniyor madem, bu şekilde şey yapılamaz mı?
Evet.
Üçüncüsü de Cizre'de geçen o
Evet. Öz yönetim işte.
sokağa çıkma şey öz yönetimden ziyade orada 80 tane casus öldürüldüğü söyleniyor.
Evet. Kazılar, onlar mı söylüyorsun?
Doğru mu bu?
Evet. O yanlış.
Bir de
Evet.
bu oylar tam yansılamıyor. Herkes yani kim kime verirse versin ama AK Parti olsun, işte MHP'ye ya da CHP'ye tam yansıdı mı?
Evet.
Bir de kardeşlik denildiğinde
Ya öyle sorular sordun ki her bir yarım saat yani. <laughs> Şimdi ya bu nasıl birer cümleyle öyle?
birer cümleyle hocam. Tamam, kardeşlik denildiğinde sadece kuru kuruya değil de Türkiye'deki imkanların birisi aç gezerken, birisi dolmuş parasının hesabını yaparken, öteki uçakla seyahat etmenin zevkini yaşarken bu kardeşlik gerçek manada kardeşlik olabilir mi?
Evet. Evet. Şimdi tamam. Şimdi tam bağımsızlık tabii dünyanın hiçbir ülkesi tam bağımsız değildir. Onu söyleyelim. Tamam mı? Dünyadaki ülkeler eğer tam bağımsızlık diye bir şey olsaydı birbirleriyle pakt yapmazlardı. Yani bir birlik kurmazlardı. Bir NATO var, bir Varşova Paktı var Soğuk Savaş döneminde. Şu anda dünyada mesela Amerika Birleşik Devletleri Şangay Beşlisi'ne ekonomik bir güç bu. Ekonomik güç ne yapıyor? Transatlantik Sözleşmesi imzalıyor Avrupa Birliği ülkeleriyle. Yani bu her şeye karşı ülkeler birleşiyor. Türkiye bir hata etmiş geçmiş dönemde bana göre yani tabii bunu söylüyorum. NATO'ya girmiş. NATO'ya girdikten sonra bizde darbeler süreci başladı. Devletin emrinde millet olarak kabul edildi ve bir sürü yani her darbe öncesinde birçok faili meçhuller, cinayetler işlendi. O bakımdan ama Türkiye şu anda biraz önce söylediğim gibi bağımsızlık şudur. Yani sizin bağımsızlıktan kastettiğiniz mesela bizim istihbarat alanında bağımsızız şu anda.
İstihbaratımız yerli. Biz hiçbir zaman için savaş uçaklarımız F-4, F-16'ların yazılımlarını bulduk, çözdük. Bizim mühendislerimiz çözdü. Birçoğu da çeşitli şekillerde intihar süsü verilmiş, suikastlere gittiler, kurban gittiler. Onların ben hep yazdım Yeni Şafak'ta. Bunun vebali Sayın Erdoğan'ın boynundadır. Bunların katillerini bulmamız lazım. Ki bunlar, bu yol benim gördüğüm kadarıyla Fethullahçı terör örgütüyle ilgili bir yere çıkar yani. Bir takım ilişkili insanlara çıkar diye düşünüyorum. Tabii bu bir şeydir, analizdir. Onun dışında yani bağımsızlık şu anda Türkiye'nin terör örgütleriyle mücadelesinde netice almasında yani yerli istihbarat, yerli harp elektronik cihazları, araçlarına sahip olmasıyla ilgilidir. Onun dışında Türkiye'nin de tabii bu bölgede işbirliği içerisinde olduğu ülkeler vardır. Ama bundan sonra bu Amerika olmayacağı çok açıktır. Bu İngiltere olmayacağı çok açıktır. İsrail olmayacağı çok açıktır. İran olmayacağı da şu anda gözükmektedir. Türkiye Müslüman dünyadaki, bakın Birleşmiş Milletler'de 100'ün üzerinde Müslüman ülke vardır. Hiçbirinin sözü geçmiyor. Bir tek Türk, yani Türkiye'nin de geçmiyor gözüküyor ama Türkiye Tayyip Erdoğan'ın sayesinde küresel bir lidere sahip oldu. Şu anda biraz önce bahsettiğim yani yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Türkiye'nin orada çok önemli bir rolü var derken Türkiye burada Müslüman ülkeleri de kapsayan, sözleri geçen yeni bir ittifakın içerisinde olacaktır bu yeni dünyada. Onun için Suriye Savaşı çok önemlidir.